Google fotoğrafları galeriye aktarma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Tüm fotoğraflarınızı kaydetmek istediğinizde akıllı telefonunuzda Google Fotoğraflar uygulamasını açın. Ekranın sağ üst köşesindeki profil resminize tıklayın. Google hesabınızı yönetin butonuna tıklayarak devam edin. Veri ve kişiselleştirme sekmesini seçin. Aşağı kaydırarak verileriniz için bir plan yapıp indirin veya silin seçenekleri karşınıza çıkacaktır. Verilerinizi indirin. Karşınıza tüm seçimi kaldır butonuna tıklayın. Google Fotoğraflar simgesinin yanındaki kutucuğa tıklayın. Sonraki adım butonuna tıklayarak devam edin. Teslim yöntemi olarak indirme bağlantısını e-posta ile gönder olarak ayarlayın. Yedeklemeyi birkaç kez dışarı aktar seçeneğini seçin. Dosya türü ve boyutu zip ve 2 GB olarak ayarlayın. Dışa aktar butonuna tıklayarak artık fotoğraflarınızı galeride bulabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.